Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte yerde lav oynayacağız. Ama tekim. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Evet. Şimdi ben burada dolaşacağım tek başıma, yerde lav dedim de zor yerlerinde. Yerde lav var. Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Yoruma hangi takımlısınız yazın. Hangi takım oluyorsanız olun yazın. Arkadaşlar şimdi şurada bir yuvarlak halı var. Ben size sonra göstereceğim. Oraya çıkmaya çalışacağız. Çok zor yani, oraya basamam. Abiler. İki tane lastik kullanma hakkım var tek. Aha bir tanesi kullandım. <laughs> Geri dönmek de var. Arkadaşlar şöyle alarmımızı gösterelim size de. Sonra laf etmeyin. Şöyle sizleri çok seviyorum bu arada. Tık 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 tık. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Abo! Eğer bu çektiysem, eğer bunu YouTuber'ım. Arkadaşlar eğer yoruma hangi takımlısınız yazın. Ben Galatasaraylıyım. Galatasaray yarın Ajax maçı var arkadaşlar saat 11'de. Neyse devam edelim oyunumuza. Yerde lav var. Bro. Yerde lav var. Arkadaşlar. Şu an nereye gideceğimi bilmiyorum. Şu bölgeye giden kazanır bu arada. Gitti. Yes. Hoca şurada bir bölge var. Şurada. Böyle bir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Tık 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 tık. Hadi görüşürüz. Şamami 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 game tutmami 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 game şamami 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 game tutmami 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 game şamami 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 game ala tutmami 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 game ala.